Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu.
Değerli kardeşim, Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Amin, amin. Cümlemizin inşallah.
İzleyicilerimize kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Yani nasıl tanıtayım ki? Şöyle söyleyeyim o zaman. Kastamonu Çatalzeytin'in Daşkelek Köyü diye bir köyünde Nevü'nden doğma, Mahir'den olma bir Adem oğluyuz.
İsmini soyadını da söyle.
Akif, Akif.
Akif soyadınız?
Akif Topçu. Akif Topçu.
Akif kardeşim, Kastamonlusunuz.
He, Kastamonu.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
88'de geldim. Daha 14 yaşında uşaktım, o zaman geldim.
Yaş kaç?
Yaş 51 oluverdi be anam be.
51.
He.
Benden küçüksünüz.
<laughs> Bilmiyorum.
Ben de 55'e giriyorum.
Maşallah maşallah göstermiyorsun ya.
Değerli kardeşim, Allah razı olsun.
Allah ömrünü bereketli etsin.
Şimdi ben de İstanbul'da büyüdüm.
Evet.
Eskiden böyle sakallı dedeler bu esansları satarlardı.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi eskiden ben de görürdüm bunları.
Evet.
Eminönü'nde, Sultanahmet'te gezerlerdi.
Evet. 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 Evet.
Böyle açılır vaziyette bir tezgahı vardı.
Evet. Evet.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bunu?
Bu yani aslında 98 yılında başladım. Ara sıra terk etsem de yaklaşık bir 10 senedir buradayım.
98, 2000 olsa 20.
Ya o öbür türlü oldu mu? 26 sene, 27 sene falan oldu bu işe başlayalı ama.
Evde yapan var mıydı bu işi baba?
Yok, yok. Kendi kendime özendim bu işe.
Peki neler satıyorsun? Kokular tamamen doğal mı?
Yani
Dışarıdan mı geliyor?
şimdi bu eski geleneksel kokulardan satıyorsun işte. O zaman Hacerül Esved dedikleri kokudan satıyorsun.
Evet.
Ondan sonra Dua el Cennet falan var. Arafat var bilmem. Eskilerin kokusu da var. Bu yeni yetmelerin böyle kokuları da var. Bu ecnebi parfümlerinin imitasyonları burada. İşte öyle şeyler de var yani.
Evet.
O parfümlerin.
Peki en çok kim talep ediyor bu kokuları?
Aslında hani ihtiyarlar tabii hacı yağı diyorlar ama ihtiyarlardan çok gençler benim müşterim.
Hacı yağı diyorlar.
Ya gençler hem büyüklerine hediye etmek için alıyorlar hem de kendileri kullanmak için de böyle yani gündelik kullanmak için de parfümlerin esans alkolsüz haliyle benden alıyorlar.
Allah Allah. Değil mi? Akif kardeşim, ben bir ara denedim bu hacı yağını.
Ha, Akif.
Biz de kıble eksenli bir kardeşiniz.
Hı. Evet, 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 evet.
Kanalımız Türkiye'de, biz yurt dışındayız.
Evet, evet, evet,
O kanalın yurt dışı temsilcisiyiz.
evet, evet.
Böyle Türkiye'deyiz ve buradaki insanlarla, enteresan gelen insanlarla röportaj yapıyoruz. Parfümlerini, parfüm demeyelim bunlara, hacı yağları. Bunlar genelde
Parfümlerin ham maddeleri yani alkol bulaşmamış haliyle diyebilirim.
burada yapılan var mı Türkiye'de?
Genelde Türkiye'de üretim bu konuda iyi ama ham maddesi dışarıdan gelenler de var. Bizim işte ham madde olarak çiçek bazlı ürünleri yurt dışına göndermemiz de var. İşte safran da veya tabii tabii tabii.
Ya buradan yurt dışına gidiyor, bir daha oradan mı geliyor?
Yok yok, buradan yurt dışına giden ürünler de var. Oradan buraya gelen ham maddeler de var. Mesela safran dediğim gibi. Safranbolu civarında orada çok yetişen değerli bir bitki.
Evet.
Ondan sonra gül yağı konusunda iyiyiz. Ondan sonra mı ne diyeceğim? Lavanta konusunda Türkiye iyi.
Sen hangi kokuyu kullanıyorsun?
Gibi gibi. Benimki genelde böyle mix oluyor, karışım oluyor. Yani ondan bundan satıyorken elime bulaşan bulaşan derken.
Peki Parfüm çoğu insana zararlı, böyle fazla çeşitli maddeler içeriyor.
Evet.
Bunları tavsiye eder misiniz?
Ha, hı. Yani alkol yok içinde.
İçerik.
Yani bir de o karışım yapmadan böyle esans haliyle satmaya çalışıyorum.
Peki bunlarla ilgili, kokuyla ilgili bir hadis var mı aklınızda?
Yani var ama yani satıcının raviliğine pek itimat edilmez diyorlar da ben yine duyduklarımdan sağ söyleyebilirim.
Evet. Söyle bakalım lütfen.
Servetinin işte yarısını güzel kokuya versen de israf etmiş olmazsın gibi diyorlar. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a istinaden de bana üç şey sevdirildi. Salih onları sayıyor işte. Saliha eşlerim, ondan sonra mı güzel koku, gözümün nuru namaz. Sıralarını karıştırmış olabilirim ama öyle bir hadis-i şerifte naklediyorlar.
Evet. Allah muvaffak etsin.
Öyle gibi yani.
Peki. Kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ediyorum.